Genel seçimler ve Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin hemen ardından beklenen zam rüzgarı başladı. Son zamlarla ilgili düşüncelerini sorduğumuz Düzceliler ortak görüş belirterek fatura bize kesilecek, seçimin ardından beklenen bir şeydi dediler.
Bekliyorduk zaten. Yani bekliyorduk. Seçim biraz sıkıntılı geçti ama yani Türkiye'de olabilecek şeyler bunlar. Tütün ürünlerine zam geldi, gıdaya zam geldi, akaryakıta zam geldi.
Vatanı millete hayırlı olsun. Böyle beklemiyorduk ama seçimde harcanan para da bu şekilde çıkacak. Daha gelecek zamlara eyvallah diyelim. Bir aydan 1,5 aydan beri zam gelmemişti. Hepsi gelecek. Önce indirim sonra bindirim oldu.
Yani zam haberleri gelmeye başladı derken bu olması gereken şeylerdi zaten. Yani bunun seçimle bir ilgisi olduğunu düşünmüyorum yani. Petrolde bir miktar var, dövizde var, altında bir miktar var. O da normal yani bu ekonomi şartlarında yani yapacak bir şey yok. Piyasa oturacak yani devamının geleceğini de zannetmiyorum. Önümüzdeki ay asgari ücretin artışları var, memur zamlarının artışları var. Bunlar da geçtikten sonra bakılacak yani. Belki ilk 6 ayda oturabilir diyebilirim yani.
Olağan şeyler, normaldir.
Zam gelecek zaten, seçim oldu ya. Şey bize yansıyacak. Vatandaşa yansıyacak, evet. Dün yağda falan vardı. Yağda fiyatlar değişmiş. 5 paket 5 çeşit bir şey aldım. 500 lira. Her şeye zam var. Zam olmayan bir şey yok ki. Zaten daha da çıkacak zaten bu. Kazanan kazandı. Bakacağız çaresine.
Bugün oluyor, yarın düşer. Düşüyor yani, aylardır düşüyor. 30 liraya da mazot aldık. 18 liraya da mazot aldık. Ülkeyle çok ilgili değil yani. Bu şimdi bize petrol de çıkmaya başladı. İnşallah daha da ucuzlayacak yani. Ya düzeleceğiz inşallah ya. Sıkıntı var gerçekten Türkiye'de, dünyada da var da. Yani vatandaşın maaşına da geliyor ama yani para şey oldu yani, biraz pula döndü, biraz zayıfladı. Alım gücü zayıf.
Gözlemimiz kadar her türlü şeye zam gelir yani market ürünleri zaten fiyatlar zaten o seçim akşamı değişmiş zaten fiyatlar. Gitgide artar tabii. Durmaz yani her şey, hiçbir şey yerinde durduğu şu ana kadar var mı? Durmaz.
Yani şu an herhangi sıkıntı yok bence. Her şey gayet normal. Altın fiyatları düşüyor biraz daha. Yani bekleyeceğiz, zamanla her şey düzelecek. Bu zamların devamı gelmez. Şimdi bu seçimden sonra böyle bir olağan dışı olaylarla gerçekleşti. Ama yavaş yavaş düzelecek.
Zaten beklenen bir şeydi bu. Yani anormal bir şey yok. Ben zaten bekliyordum bunların olacağını. Çünkü bende de market var. Seçim kullanıldı. İkinci gün bütün et olsun, ülker olsun bunlar hepsi zam geçişi yaptı. Çoğu ekmekçiler, ekmekçi kurtarmıyor diyor beni diyor şu anda hala. Ne olacak bu vatandaş? Hani asgari ücret zam geldi, ne değişti? Şimdi maaş olacak 10 bin dolar.
Ekmek olacak 7,5 lira. Ne değişecek?
Zaten zamlıydı ve bunların olacağı belliydi.
Zaten zamlıydı her şey. Daha çok seçimden sonra gene bir zam geldi. Her şey güzel olacak deniliyor ama bilmiyorum. Gittikçe batıyor. Dolar olmuş 20 lira. Altın da tavan. Hiçbir şey alamıyoruz yani, cidden alamıyoruz. İş başvurusuna gidiyoruz, işe giriyoruz, çalışıyoruz. Asgari ücret yetmiyor. Asgari ücreti arttırıyorlar. Bu sefer diğer şeyleri de arttırıyorlar. Madem ikisini de eşitlesinler, asgari ücretle zam aynı olsun yani.
Hayırlı olsun.